Bomboş kalmış güzel köyümüz, o nurlu dedeleri arar gözlerim. Tükenmiş ömrümüz, sevdamız, özümüz, o çalışkan erleri arar gözlerim. Dolaştım dağları, dereleri, tepeleri, özlemle hatırladım Kermelik'teki günleri. Aradım bulamadım rahmetlik Hacı Aziz'i, her nennecimde onu arar gözlerim. Bekçilerin kralı idi, bekçilerin kralı, herkes lakabı ile anılır Hüseyin Kamalı. Caminin önünden kuş uçurtmazdı Kırhanalı, her düğün odasında onu arar gözlerim. Düğünlerimiz olur idi, düğünlerimiz, hatimler döküp pilavını yediğimiz. Nerede Rüstem gibi Ethem pehlivanımız, her güreşte onun perdahını arar gözlerim. Sapa gider idik kara öküz kanı ile, bazen boyunduruk kırılır, bazen zivle. Hemen koşup gelinir idi İsa Öz'e, her su selasında yanık sesini arar gözlerim. Korkardık Fettahgil'in hocanın gölgesinden, hasırla yayma örerdik göllerin berdisinden. Çoşmangil'in rahmetlik İbrahim'in sesinden, Güdük Sıçan türküsünü hep arar gözlerim. Bağlarımız var idi öte çeten yilcöle, yemyeşil idi bakarsan bak hangi yöne. Amcam kızı türküsünü her dinlediğimde, rahmetlik iğresimi aşina arar gözlerim. Köprüler yaptırdık bin bir zorlukla, Feyzioğlu'na peynirler yollaya yollaya. Dualar edelim Körkevengil'in Hasan'a, her muhtar seçiminde onu arar gözlerim. Kış gelince oturmalar olurdu odalarda. Yukarı Hacı Aziz'de ise aşağı Hacı Fettah'ta. Ne hikayeler var idi rahmetlik Mustafa Çavuş'ta, onun harp hikayelerini arar gözlerim. Kanılar kurar idik üzerinde çeten, bazen kara haber gelir idi hepimizi üzen. Elinde kazma kürek her mezara giden, rahmetlik Hilim ağamı arar gözlerim. Meterisler kurardık uzaklara yazılara, Seyid Ali emmim gezer idi daima avda. Cücük kürdü, duz barda, çoban davarda, her dangırdak sesinde onları arar gözlerim.
Güz gelince kaynatırdık bağları, bostanları. Ayağımızda çarık, bacağımızda şalvarları. Bir elimizde meses, bir elimizde tırpanı. Her patosta Paşa Ali'nin Abdullah'ı arar gözlerim. İmecemiz olurdu köyün yoluna, suyuna. Dağ bekçiliği verilirdi rahmetlik Çakır'a. Dualar eder dururum Köröc Osman'a. Mahalleye her varmamda onu arar gözlerim. Sapa giderdik seherde uykunun en tatlı anı. Bazen Hasan Onbaşı'nın motor, bazen de kanı. Çifter at koşar idi rahmetlik akıllı. Mehmet emmimin atlarını da arar gözlerim. Gençler bazen üzüm yolardı, bazen dut. Kimi çok çalışkan olurdu, kimi haydut. Aşağıdan öğretmen Bilal Ağam ile Kara Mahmut, her aşağı mahalleye gitmemde onları arar gözlerim. Sabah içtiğimiz çorba idi cürce aşı. Mızmız Mehmet Ağa söylerdi Ali'lerin uşağını. Yollarda koymazdı ne çamur ne de taşı. Pınarın önünde tekeyi arar gözlerim. Kapı komşu idiler Velam ile Hasan Onbaşı. Dağları bile delik delik delerdi Faikçi. Hüsnü bostan ekerdi Silbasanı. Her caminin önüne vardığımda onu arar gözlerim. Attan eşekten düşerdik bazı kere. Hemen koşup gidilirdi Koracıyla Salife. Kadınların ebesi idi rahmetlik Sultan teyze. Her doğan çocukta onu arar gözlerim. Orağa giderdik hebede pilav orağı. Cemal ağam azığı yermiş varınca kanıra. Ben eyledim türlü cürüm ile hata. Büyüklerin kutlu duasını arar gözlerim. Tadı başkaydı bayramların bir başka. Elleri öpülürdü emmi, dayı, hala. Çok fakirlik çekti dedem Gani'nin kara. Her Fuzuli'ye varışımda onu arar gözlerim. Kimi asık suratlıydı, kimi de neşeli. Bazen severdi Çenti Ahmet, bazen söverdi. Hem içciman hem sabırlı Ümüz teyzemi, her saçma gelişinde onu arar gözlerim. Dersim gazisi idi rahmetlik Süleyman Usta. Bir kalp krizinden gitti Deli Mustafa. Yukarıdan gelirdi tek bıyık Çil Abdullah. Gözünde gözlük, elinde asa, onu arar gözlerim. Unutuldu gitti rahmetlik Sevli'nin hacı. Çoğumuz akrabayız, evlat, kardeş, bacı. Çok iyi bir komşu idi Cilgagil'in Seyf Ali. Allah rahmet etsin der, onu arar gözlerim.
Ustaydı cam ustası Hacı Rıza. Etraf köylerde çok çalıştı Geneci Ali amca. Veli Çavuş bulmuş idi kemalini hem yaşça. Kapı komşusu Hacı Ömer Ami arar gözlerim. Celepçilik yapardı Kömpergil'in Hacı Bekir. Parlak parayı iyi seçerdi Merzihan'ın Bekir. Boşuna Avrupa'ya gelmedik, hepimiz fakir. Münih'te hep Kermelikli'yi arar gözlerim. Hem sayar hem severdim Hacı Torun'u. Tek bekçi olarak tanıdım rahmetlik Polu. Köylü bayraktar yapardı Çolüsü'nün çavuşu. Her halayın başında onu arar gözlerim. Var mı rahmetlik Devriş'in Osman'ı hatırlayan? Garip geldi, garip gidiyor bak kahraman. Bir su gibi akıp gitti, durmuyor zaman. Rahmetlik Mavuşgil'in Ali'yi arar gözlerim. Daha düne kadar aramızda idi Hacı Muslu. Bilmem tanıyanınız var mı İdris Çavuş'u? Zeynel'in Mustafa çok üzüldü konu komşu. Garmiş'in otellerinde onu arar gözlerim. Yedoğlan'ın anlatılır pek çok askerlik hikayesi. Geçmişi yad etmek Hüdaverdi'nin tek gayesi. Nasıl unutulum rahmetlik Kahni emmimi, nerede bir kapıcı görsem onu arar gözlerim. Kulaklarımda çınlar aydan diyen sesi. Yapayalnız vefat etti rahmetlik Kelali. Yenile kaybettik Sarıil'in Hacı Mehmet'i. Yamaçta tırpan çalarken onu arar gözlerim. Ah, ah benim köyümün tatlı ihtiyarları. Hepimizin amcası, teyzesi, dayısı. Mesken tutmuşlar şimdi kara toprakları. Evren çekende, Öteaçe'de onları arar gözlerim. Hüdaverdi der ki bunlar canımız, canlarımız. Varsa taksiratlarını affetsin yüce Mevlamız. Sevdiklerini biz kalanlara kıl şefaatçimiz. Mahşer meydanında onları arar gözlerim.